Herkese merhabalar, selamlar olsun. Evet, Antalya turumuz devam ediyor. Antalya biliyorsunuz turizmin de cenneti. Narenciyenin de, meyvanın da, sebzenin de, her şeyin cenneti arkadaşlar. Şimdi ne yaptık biz burada? Bir muz ağacı, muz ağacını sevgili kameraman arkadaşım görüntülerse bu muz ağacı görüyorsunuz sanki bir kamış gibi, çok farklı. Ben ilk defa bu kadar yakından görüyorum. Ee, mesela şurada bak muz şeyi soyulmuş mu, ne yapmış? Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi muzu görüyorsunuz. Bu muzlar, muzlar yeşil. Bu muzlar kesiliyor. Kesildikten sonra limon ve e, elma ile e, birlikte bunlar şeye yatırılıyor.
Elma ile.
Hani tabiri caizse mayaya yatırıyor. Yani yan yana durduruluyor ve öyle oluyor. Başka türlü olmuyor. Yani şunu koparıp şurada yiyemezsiniz. Bunun yiyebilmeniz için ne oluyor? Limon ve elmanın, sarı limon ve sarı elmanın içinde bu kendine geliyor. Ne oluyor? Lokum gibi oluyor. Allah'ım ya Rabbim. Hemen bak bu gördüğünüz ne diye sorduğunuzda ben yeni gördüm, yeni öğrendim bunun ne olduğunu. Bu neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Bu işte bu muzlar bunun içinden çıkıyor. Kameraman arkadaşım şöyle yaklaştırsın. Bu bir nevi muzun neyi? Gülü, tohumu gibi ama çok sert. Gördüğünüz gibi bu bundan çıkıyor. Bundan çıkıyor ve bu muz, muzlar bu halde çıkıyor ve açılıyor böyle. Yani muzun oluşumu buradan geliyor. İşte muz yiyoruz ya işte. Mesela burada ne diyebiliriz? Tatlı dile güler yüze doyulur mu, doyulur mu? Aşk ile bakışan göze doyulur mu, doyulur mu? Aşk ile bakışan göze doyulur mu, doyulur mu? Doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananıma kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananıma kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Buradan Neşet Ertaş da rahmetle, minnetle, şükranla anlıyoruz bu güzel türküsü için. İşte Antalya'ya doyulur mu, doyulur mu diyoruz. İşte muza doyulur mu? Tabii muz sevmeyeniniz var mı? Hemen oraya yazsınlar. Muz sevmiyorum ben diyen bir insan ben görmedim. Muz sevmeyen yok diye düşünüyorum. Evet, devam ediyoruz. Antalya'yı gezelim. Hadi bakalım.
Muzun Türkiye'deki geçmişinden biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Öncelikle muz Türkiye'ye Mısır topraklarından geliyor Osmanlı dönemindeyken ve oradan buraya geldikten sonra bin sekiz yüzlü yılların sonlarında üretim her geçen yıl artıyor. bin dokuz yüz yirmili yıllarda ise ticari bir ürün olarak satılmaya başlanıyor muz. iki binli yıllara geldiğimiz zamansa muz zirve yaptığını söyleyebiliriz. Özellikle örtü altı üretimle birlikte muz üretimi her geçen gün artıyor. Geçtiğimiz yıl iki bin on sekiz yılında muz üretiminin yüz altmış bin tondan fazla olduğunu söyleyebiliriz. Önümüzdeki yıllarda da muz üretiminin artmasını bekliyoruz.